Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee,
Evcil Avcılar kanalına hoş geldiniz öncelikle.
arkadaşlar ilk videomuz.
Aynaya bakarak konuş, kameraya bakmış gibi olmuyor.
Şu an korkuyoruz. Ee, hastanede bir gün geçir, bir gece geçireceğiz. Şu an saat dokuz buçuk falan.
Bir gece.
Şimdi aşağı ineceğiz, kafeye gideceğiz. Böyle ortamın falan sessizleşmesini sağlayacağız.
Önce önce geçmiş olsun dileklerimizi ileteceğiz tek tek falan.
Sakinleşsin. Yani ilk videoda tamam herkese bütün odalara falan gideceğiz. Geçmiyoruz diyeceğiz. Sonra değişiklikler yapacağız. Hatta <laughs> beklemede kalın beyler.
Morga falan inme. <laughs> Morga falan ineceğiz. Çeşit çeşit bekleyin, bekleyin. Asansöre biniş. <laughs> La oğlum bizi var ya fena benzetecekler ha.
Kötü bir şey yapmıyoruz ki.
Değil mi?
He.
Kötü bir şey yapmıyorum. Müzik çalıyor ha. Dinlendirici müzik.
Kaliteli asansör, asansörler. Açılmıyor lan.
Deni, deni, ola Aşık Veysel'den çalıyor.
Açıl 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 ben.
Açın lan kapıyı.
Bu, bu birinci kat.
Kat bire mi indi? Binecek misin?
Şarkı çalmıyor lan.
Müzik çalıyor da, müzik çalıyor ama. Kat dört. Bir daha bas. Ananı avradım.
Kadın korktu lan.
Kadın bizi çok mu korkunçuz lan amına? Bence korkunç değiliz.
Beyler, oğlum kadın şimdi telefondan böyle tutmuşsun. Kadın geldi korktu.
Böyle tut. Vur. Vur onun gözüne vur. Ona vur. Vur ona.
Şşş, oğlum oğlum asansör sallanıyor lan.
Dur bir dakika. Dur dur. <laughs>
Ya gel merdivenden gel Allah aşkına gel. Dur.
Şimdi burada videoyu durduran biz bir şey oturacağımız bir şeyler içeceğimiz yere gidelim.
Ya gel birinci kata.
<laughs> Hastaneye kedi girmiş. Nasıl yok? Mustafa
Can can can. Deniz başım sallanıyor lan.
hayvan <laughs> asansördendir.
Oğlum har.
Hayvan. Hayvanı kaçırdı.
Oğlum cidden bak beynim sallanıyor.
Hayvanı kaçırdı.
Gel yavrum gel. Bana bir şey alırız gel gel bana bir şey veririz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Saat ilerliyor. Saat kaç lan?
Saat on bir buçuk.
Saat on bir kırk beş.
On bir buçuk. Yani buçuk diyelim.
Şimdi hastanenin üstünü getirmeyi düşünüyoruz. Morga inmeleri falan.
Morga ineceğiz kesin.
O morga varacağız. Bir de biraz biraz keşfe çıktık, böyle etrafa baktık.
Morga.
Bu arkadaki kadın ne kadar sesli konuşuyor.
Bağırıyor.
Tıbıdi tıbıdi çıkıdi. Abıdı gıdı.
Kapat burada yemek yiyelim öyle baş.
Neyse dur. Biz şimdi gidip yemek yememiz lazım. Yemekten sonra macera başlasın.
Beyler başım çok fena dönüyor aslında. Kapat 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 gidelim. Başlar başımız çok fena ağrıdı.
Geniş açayım.
Evet, başımız harbi.
Gerçekten vallahi fena ağrıdı. E, yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra çok güzel şeyler yapacağız. Başlıyoruz. Morga falan gideceğiz.
<laughs> Deli mi?
Millet bize bakıyor.
Götürmüş amına.
Bir de dışarı çarkan kez bir şey hava alalım. Oradan da video çekeriz. Şimdi inanmazlar gece olduğuna falan. Göster dışarıya.
Şöyle bak, bak görünüyor zaten.
Beyler şuna söyleyeyim, benim annem hastaydı. Onun için hastanede kalıyor, bari video çekerek dedim. Şimdi annemi ye çok şükür. Dün durum paylaşmıştım. Allah razı olsun herkesten. Şifa diyen herkese Allah razı olsun. E işte annem iyice bir eve gelsin, iyileşsin, ondan sonra daha iyi şeylere başlayacağız.
Çok acıklı bir konuşmaydı. Ben şimdi ağlamak istiyorum.
Lan ne olacak ya? Hayatın gerçekleri.
<laughs>
Tek çaresi olmayan nedir biliyor musun? Ölüm.
Öyle değil mi? Ne zaman geleceği de belli değil.
Ama çaresi yok Deniz. Yok. Ula ev yanıyor.
Ev mi yanıyor?
Ula ev yanıyor.
<laughs> Yok.
İzledin mi o videoyu? Tank var çocuk. Bardağın içine dökmüş tamam mı? Sonra bardağa ateş veriyor. Sonra o yanıyor tamam mı? Bir de kolonya dökmüş ya. Sonra bardağın üzerine iyice bir kolonya döküyor. Ula ev yanıyor diyor. Bir bağırıyor ki. Burada fazla sıkıcı olmasın millet için.
Hadi.
Biraz sonra eğlenceli şey yapacağız ya.
Evet arkadaşlar. Eksi kırk buçuk derece. Şimdi başlıyoruz. Ne dersiniz?
O operasyon başlıyor.
Operasyon başlasın. Hadi gidelim.
Hadi.
Ve girişteyiz arkadaşlar. Buyurun bakabilirsiniz.
İşte saat bir.
Saat.
Şu an hastane.
Şimdi hastane gel bir buradan şeyler okuyalım.
Evet arkadaşlar birazdan morga gideceğiz. Gel gel gel.
Morga gitmeyi planlıyoruz ama inşallah bir şey olmaz.
Keşke hastane gezecek gel. Gel gezelim mi?
<laughs> Evet. Bastır. Önce bir hastaneyi böyle bir tanıyalım. Biraz keşfe de çıktık biz.
Oğlum tutsana. Millet yanlış anlayacak.
Anlasın. Video çekiyoruz.
Yok mu?
Koy dikkatli dikkatli de baksınlar. Desinler ki ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz? Evet, doktor gördüm. Heşmire gördüm. Kadraja sığmıyor aklarım.
Deniz oradan dolanıp o siyah yerlere çekecek. Gel gel, karanlık yerler vardı ya.
He?
Gizli yerler vardı karanlık.
He. <laughs> Mustafa internet kafe.
Ee, online kanalımız sitesi.
<laughs>
Ha beyler bizim gizli yerlerimiz var.
Lan karanlık Mustafa, flaşı yakayım mı burada?
Yapma yapma oğlum, dikkat çekiyor.
Ha?
Yapma bak şurayı göstersene. Görünüyor mu oralar buralar?
Görünmüyor hiç bak.
Bak beyler buralar çok tehlikeliler ya.
Gel bir gidelim içeriye doğru.
Biraz morga doğru gidelim mi artık?
<laughs> Gel bir buraya girek bak burada ne var.
Oğlum buralar çok valla korkunç.
Bu, bu buranın bu çizgisine kadar geldi. Şimdi görünmüyor ki.
Oğlum korkunç lan oğlum, tırsarım lan. Baksana.
Flash'ı yakayım Mustafa.
Yok lan yok, ne yapacak şimdi? Oğlum dikkat falan çeker.
Ajen bırak bırak flash'ı yakayım.
Kameralar falan bizi izliyor oğlum, manyak mısın? Gel gel gidelim.
Gel bir dolanak gel.
Morga gidelim gel.
Gel kimse yemez.
Oğlum bura karanlıksa burada kimsenin işi yoktu. Bizim işimiz ne burada gel.
<laughs>
Morga gidiyoruz.
Mustafa.
Beyler morga doğru gidiyoruz. Allah.
Akıllı ilaç konu hastane ne ya? <clears throat> Tut ve beni takip et. Tut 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 tut. İşte. Lan. Karılarının içine etme.
Oğlum. Altta birileri var lan.
İşte de gidelim bir bakalım. Ne yapıyoruz diye.
Al sen tozuna.
Diyek ne yapıyorsunuz?
Geçmeyin bayanların, abiler önden.
Hep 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 zaten.
Abiler önden abi.
Hep sinsar gitsin sinsar. La alttan giriş yeri var buranın.
Ortada bir sürü ses var.
Ne yazıyor? Konferans salonu.
Adem sağ
Morg. <laughs> Mutfak sığınak.
Mescide gidiyoruz diye, mescide.
He?
Mescide gidiyoruz diye.
Diyeceksiniz kamerayla mı mescide gidiyorsun? <laughs> Diyeceğiz. Ne diyelim bu durumda?
Gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Ben kamera görüntü yapmıyor. Şöyle mi geliyor? Abi mescide diyor işte.
Morgçu amca.
Gel Musa.
<laughs> La inşaat inşaat alanı var Mustafa.
Mescid.
Gel. Gel.
Mescide gidiyoruz diye.
Dur burada kamerayı böyle tutun.
Açsana oğlum.
Açık oğlum açık. Hiç kapatmadım ki. Alta tutuyorum biri geldiğinde. <laughs> Morg orada yazıyor muydu ne tarafta?
Mescide lan.
Aha mescid.
Oğlum ne demek lan? Torbacı lan bura.
Ne?
Torbacı lan bura.
<laughs> Oğlum bir tane kameraman tutalım bak.
İşte Ramazan olsaydı Ramazan uyuyor gibi olsun.
<laughs> Mustafa dur. Bay mescid.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Namaz kılmıyor değil mi?
Gel morka, morku.
Abdestini kılıyor.
Oğlum morku niye bulamadım?
Ha?
<laughs> Morg. Güvenlikleri atlattı. <laughs> Hani morglar? Güvenlikler gözüküyor ki gittik gitmişler.
Gel morg çektim.
Hani lan?
Sağ sağ falan.
Morg. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Mustafa. Biraz daha karanlık bir yer bekledim ama bunu içeride adam nasıl baktı öyle <laughs> serpmiş. Beyler biri falan böyle tehlikeli bir şey yani ko- kovalanacağımız anda kamerayı aşağıya falan tutuyorum. Alttan tutuyorum. Bir şeyler yapıyorum artık. Siz anlayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha, siktir.
<laughs> Morg. Ulan biz zaten morgun içine girmişiz. Mustafa tutsana sen onu.
Ha? Ben tutamam bile ya, ben korkuyorum.
La biri geldiğinde yapacağın şey bu. Giriş anı. Aha ola. Cesilhane falan. <laughs> Burası mıdır? Açsak mı kapısını? Gel gel.
Kamera var ya, bizi çekiyor ki.
Evet evet kameralar, kameranın işi bu.
Geçmez oğlum, geçmez. Gel gel gidelim. Gidelim.
Mustafa nereye? Mustafa gel morgun kapısını açak. Kapısını açak.
Gel gel gel.
Biri geliyor kamerayı aşağıya. Biri geliyor kamerayı aşağıya tutuyor. Asansör. Bas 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 kaç kaç kaç.
Açıl lan açıl.
Mafya filmine döndü.
Açıl lan açıl lan açıl. Açıl açıl. Çok tehlikeli yerlere giriyor.
İnmiyor.
Lan açıl lan.
Ulan şifre müfre var Mustafa burada.
Deniz gir.
Mustafa.
Hani oğlum sen gir.
Bilali Habeşi. Hemen ilahi.
Ver bana çekeyim. Beyler vallahi billahi morga girdik. Yani sen önden git, sen çekmeye lazım.
Buraya kadar vardık yani.
Biz sen çekmedik. Biz işte biz bu ne istersek yaparız. Morga da girdik lan.
Dön buradan dön dön dön. Biz devam ediyoruz.
Siktir lan, birileri geliyor. Oğlum var ya, kamera bizi bir görüyor ki Deniz.
Görmedi adam.
Baksana Allah aşkına kameraya bir bak.
Yanındaki de.
Bak. Nereden?
Mustafa gel buradan erkek.
Oğlum oralar farklı yerler.
Gel bir bak abi.
Neyine bakıyoruz oğlum?
Merak abi merak.
Konferans salonu lan. Gel lan gel.
Morgun kapısını açsaydık keşke.
He?
Morgun kapısını açsaydık.
Kamera vardı oğlum orada. Adam diyecek ki siz ölü adamı öldürmeye mi çalışıyorsunuz diyecek yani. İki burada değil mi? Ha, yok ha bir, bir. Pardon. Kat bir. <clears throat>
Asansör icat etmişler, biz merdiven.
Asansör, ben korkuyorum oğlum ya. İçeride ben asansörde kalmıştım. Görme başım nasıl dolandı benim. Burada işte hastalar falan var. Herkese geçmiş olsun.
Oğlum ses yapacağız şimdi, uyanacak mı?
Aha.
Deniz Bey, hayaleti mi götürüyorsun? Şş, bağırma bağırma. Hasta var. Lan lan lan.
Ya pistim gel.
Geç bin geç bin. Bin bin bin. Asansöre gel. Asansöre.
Bunu bir yere park edelim.
Asansörde kamuflaj ya. Kamuflaj olacağım gel.
Bunu mı götüreyim?
Ha? Binsene oğlum gel biz süreyim seni. Al bari sen çek kendini.
Bas gaza Mustafa, bas gaza. <laughs> İşte. Asansör bununla bineceğim.
He.
Lan. Şş. Oğlum.
Ben çeksene. Saça bakayım.
Düzgün sür lan.
Saçım nasıl parlıyor lan. Saç, saç, saçı yıkadım.
Gelmiyor asansör. Haber. Gelmiyor asansör ben. <laughs> Ulan merdiven. Mustafa bak sakın. Sakın. Bak bir sıfıra geldi biri.
Bas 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 bas. Bas gaza aşkım.
Aşkım bas gaza. Kim tutar seni? Hadi beni sürer misin lütfen?
Dur lan.
Sür sür. <laughs> Ses yapma fazla insan.
Sen merdiven aşağı atarım lan.
<laughs> Sakın.
Lan hadi geleceksin gel sen de ya. Asansörleri bozduk. Biri geliyor kanki.
Hem düz taraf. <laughs> Sür beni Mustafa. Uçur beni.
Gel.
Çekme lan. Geri geri. Sür beni Mustafa, sür beni.
Tamam. Lan.
Amına koydum. Asansör bize kafa tuttu. <laughs> Ula biri indi.
Lan.
Dört oluyor, bir, bir oluyor, bir sıfır oluyor. Bu ne ayak?
Bozuldu. Beşe çıktı lan.
Direkt karşıdan biri çıkacak. Sen de sür sür sür. Geri çık, geri çık. Geç geri çıkıyor musun? Evet.
Yok, biz üste çıkıyoruz.
Biz altı ineceğiz. Siz çıkın gelin.
Heh, tamam.
Aha. Bas gaza Mustafa, bas gaza.
Onlar ne yapıyor? Çıldırıyor.
Şaşırdılar.
Denizi sakat sandılar lan.
<laughs> Beni sakat sandılar.
Allah gelmiş gelmiş gelmiş.
Koş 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 koş. Buradan da mı? Dur geri çık, geri çık. Amca sen çıksana. Alta mı ineceksin? Lan. Geri çık geri. Oradan tutamaz.
Kaldırmaya çalışsana oraya Deniz'e.
Yok kalkmaz kalkmaz.
Geri geri geleceksin ya.
Devam et.
Sen ayağını Deniz var ya.
Sürerken geri geri gelin.
Tamam mı? Dur. Dur amca biz aşağıya ineceğiz. Aşağıya ineceğiz. Alt kat mı burası? Mustafa beni götürüyorsun ama nereye götürdüğüm belli değil. Hadi uçur beni buradan.
Hastane turu.
Gören beni sakat sanıyor. <laughs> Bir de, bir de diyor ki sana ayağını nasıl kırmayı başardın. Saygısız. Sen bana nasıl saygısızlık edersin? Ya bu açıdan bak. <laughs> Devam et. Bas gaza Mustafa. Ulan bak biri geçti ama. Burada bir göl, buralarda falan bir gölge gördüm.
İki.
Geliyorlar Mustafa.
Hava dışarıda var.
Onlar niye öyle baktı? Oğlum sen niye bundan gidiyorsun? Of. Ayağım oğlum ayağım.
Ayağını şey içe doğru koy, ağrımasın ama.
Yeah.
Salak ayağını nasıl tutuyorsun?
Dım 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 dım. Öyle bir hoş gidişi var ki dım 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 dım.
Yani işte ben sakat olsaydım tam olsaydım.
Diyorum aç şu kapıları.
A sesi A A A sesi A.
Adamları gördün diye öyle durdun öyle.
Abim de zıldır. Öyle öyle.
Kat iki. Geri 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 geri. Bir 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 bir. Allah belanı vermesin.
Ne oldu, ayağım ağrıdı. Ayağını kırarım çocuğu.
Abi millete trolledik. Milleti hep trolledik.
Ama bir dakikada bir araba
Dayılar. Dayılar oturuyor. Ama buralar hep tanıdık Mustafa. <laughs> Burada troll yapamayız.
O itici kız çıkartın var ya, böyle bir şey var.
Hasta var. Hasta. Ve odamıza geldik. <laughs> Elektrik çekti.
Tam orada. Canlanıyor orada Deniz.
Arkadaşlar çıktık dışarıya. Biraz üst geçidi, üst geçidi gördük.
Köprüye çıkacağız. Köprüden arabaları falan izleyeceğiz. Canımız sıkılıyor.
Buraya çıkalım dedik. Üst geçit yirmi dört saat takip edilmektedir. Üst geçit hepimizin, lütfen koruyalım. Musti, <laughs> Musti sanki orada anlamadık amına koyayım. Buraya da koymuşlar.
Burada var.
<laughs> Orada hiç anlamadık.
Yok amına.
Kesinlikle bir defa daha koymanız lazımdı.
Yok amına.
<laughs> Yok amına.
Yok amına.
Harbi, harbi misiniz?
yirmi dört yirmi dört yirmi dört yirmi dört yirmi dört daha kaç eder?
<laughs>
Bilmiyorum. yirmi dört daha ekle.
Ulan lan.
Ananı sikeyim, buraya yüksek ha. yirmi dört daha ekle.
<laughs> Bu niye bitmiyor? Oh bitti.
Wow, oh my god.
Oh my god.
Kamera nerede oğlum burada?
Kamera bulanıklaştı lan.
Hey, Deniz çok korkunç.
Kamera buğulandı.
Ne?
Odaklayamıyorum yoksa. Ha odak.
Bak hadi. Şöyle çek, köprü çek.
Evet. <laughs> Neyse gençler birazdan açalım baştan. Burada asılıp aşağıya doğru sallanmayı düşünüyoruz.
Siktir git lan.
<laughs> La aslında sallanırım ben.
Ya siktir git ya.
Vallahi sallanırım.
Oğlum soğuk yazın yaparız değil mi?
Kanka.
Gio Ferrari.
Buradan girdi buradan. Oo. Felaket.
Şimdi burası yirmi dört saat gözlemleniyorsa biz ne yapıyoruz burada yani? Bizim suçumuz ne ama? Ne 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 ne?
Gel şöyleye doğru bir koşalım. La bayağı uzunmuş ha. Bayağı. Ben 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 ben. <laughs> Sağa sola niye bakmıyorsun? <laughs> Hadi sana Mustafa, yoruldum.
Daha sonra ben çekeceğim artık.
Arabayı yakalarken polis. <laughs>
What the fuck man? Arabaları görüyor musunuz beyler? Bakın bir tane araba var, başka arabamız yok. Bir tane var sadece. Oğlum oğlum çok yüksek lan, kalk inek ya. Kalk inek ya. Ha inek ya, inek ha.
Ne yapıyorlar? Ha?
Geçebilir aşağı inelim, biz orada açarız videoyu.
Daha da boş ya. Ne kadar